Merhaba Konya, merhaba sevgili Konyalılar. Selçuklu'nun başkenti, ilim ve irfan şehri, Hazreti Mevlana'nın şehri Konya'ya merhaba. Konyalı bir şairle söze başlamak istiyorum. Mustafa Saffet Efendi, Ermenekli Mustafa Saffet Efendi bin sekiz yüz yetmiş yedi doğumludur. bin dokuz yüz elli altı senesinde seksen sekiz yaşında vefat etmiştir. Doğduğu yıl Sultan Abdülhamit merhumun tahta çıkışının yılı içidir. O sene dünyaya gelmiştir. İrfan hayatımızda çok mühim bir yeri olan Saffet Efendi soyadı kanunu çıktığı zaman Aysu soyadını almıştır. Saffet Aysu merhumu bir şiiriyle hatırlayalım istedik. bin dokuz yüz yedi senesinde Konya mebusudur. Konya'dan milletvekili olarak Meşrutiyet döneminde meclise girmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde devlet hizmetlerinden yasaklı hale gelmiş. Çünkü Beyanül Hak dergisinde Hürriyet ve İtilaf Fırkası mensubu, muhibbi olarak yazılar yazmıştır. Bu da iktidar ile ters düşmek demek. O yüzden devlet hizmetlerinden yasaklıdır ömrünün neredeyse ikinci yarısında. Bir şiiri dillerde dolaşmakta, çok beğenilmekteydi o zamanlar. Her zaman bir vamıku azra olur alem buya, nevbenev efsaneler peyda olur alem buya. Kabzı bastı kıl tefekkür aleminde ol gönül, faslı sermanın sonu germa olur alem buya. Görme ahkar kimseyi cana, kader meçhuldür, hakkın edna bir kulu ala olur alem buya. Zevki vaslat ahkamı, hicr erer encamı kar, sabr ile ekşi koruk helva olur alem buya. Geç geçenden eyleme müstakbeli yahu hayal, bak neler olmuş neler hala olur alem buya. Keşf-i mirat-ı serair eyleme ahbabada, belki bir suret ile ada olur alem buya. Hâkü Mevlana'yı saffet, sürmeyi çeşmeyleyen, on sekiz bin alemi bina olur alem buya. Bir kısmını okuduğum şiirde, klasik usulde aruz vezniyle, alem buya redifiyle yazılan bu şiirde çok güzel manalar arzı endam etmektedir. İlk beytte şöyle söylüyor. Her zaman bir vamık-u azra olur alem buya. Vamık, azra. Eski aşıklar, Leyla ile Mecnun gibi, Kerem ile Aslı gibi, Ferhad ile Şirin gibi, Azra ile Vamık.
Her zaman öyle aşklar olur. Her zaman bir vamıku azra olur. Alem buya. Alem boş değildir. Her zaman böyle aşklar yaşanacaktır. Nevbenev efsaneler peyda olur alem buya. Yeni yeni efsaneler ortaya çıkacaktır. Sen yeter ki bakmasını bil, görmesini bil. Ah nerede o eski aşklar filan diye hayıflanmanın yeri yoktur. Her zaman vamık da olur, azra da olur. Kabzu bastı kıl tefekkür aleminde ol gönül. Faslı sermanın sonu germa olur alem buya. Kabz ve bast, insanın iki hali, ferahlık ve sıkıntı. İnsan bazen daralır, darlanır. Kabz dediğimiz hal budur, kabz. Tersi bast, ferahlık. Kabz gelince veya bast gelince, ferah günler gelince, sıkıntılı günler gelince, derin tefekkür et, aleminde ol, çok etkilenme etraftaki hadiselerden. Arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz, inkılap eyler zaman ikbal olur, idbar olur. Dediği gibi şairin, akıllı olan, arif olan, halleri bilen biri ne mutlu günlerinde coşar ve dengesi bozulur, şımarır, ne de dertli, kahırlı günlerinde yese düşer ve dizleri üste çöker kalır. Her iki halde de geçici olduğunun bilinciyle alem buya der, etrafı hikmetle, ibretle seyreder. Faslı sermanın sonu germa olur alem buya. Kışın arkasından bahar gelir diyor. Soğuk günleri sıcak günler takip eder. İçinde bulunduğun hale kendini kaptırıp mağlup olma. Görme ahkar kimseyi cana, kader meçhuldür. Hakkın edna bir kulu ala olur alem buya. Kimseyi küçük görme. Kader meçhuldür, bilemezsin. Senin edna dediğin, alçak dediğin, seviyesiz dediğin bir kulu Allah ala yapar, yüceler yücesi yapar. Alem buya mahcup olursun. Görme ahkar kimseyi cana, kader meçhuldür. Hakkın edna bir kulu ala olur, alem buya. Zevki vaslat elhkamı hicrerer encamı kar, sabriyle ekşi koruk helva olur alem buya. Zevki vasıl, kavuşma zevki, lezzeti kalıcı değildir. Telhkamı hicr, ayrılığın acılığı erer. Ardından ayrılık acısı gelir. Fuzuli bir beytinde demektedir ki, kavuştum diye, güzeller meclisine kavuştum diye sevinen ve şımaran aşık, peşi sıra gelecek olan ızdırabı her zevkin bir acıyı gizlemekte olduğunu unutmuş demektir. Gaflete düşmüş demektir diyor. Bu hal kalıcı değil, uyanık ol.
Sabr ile ekşi koruk helva olur alem buya. Hani biz darbu mesel olarak bir örnek olsun diye sabırla koruk helva olur filan deriz. Pek de düşünmeyiz tam olarak ne diyoruz diye. Ama birbirimize teselli olarak bile söylediğimiz olur. Halbuki tam tamı tamına bir gerçeği ifade etmektedir. Koruk üzümün yeşil halidir. En ekşi şey, bildiğim en ekşi şey, limondan daha ekşidir mesela, koruk. Hakikaten sabırla önce üzüm olur, sonra pekmez olur, sonra helva olur. Sabırla ekşi koruk helva olur, alem buya. Geç geçenden eyleme müstakbeli yahu hayal, bak neler olmuş neler hala olur alem buya. Geçeni unut, bunu dert etme. Gelecek için endişe etme, bak neler olmuş neler hala olur alem buya. Dünya geçicidir. Neler geldi, neler geçti, bu da geçecektir. Bir hale yoktur sükun der Diyarbakırlı Said Paşa bir şiirinde. Hakikaten öyledir. Sükun yoktur. Dalgalanır devamlı, değişir, halden hale döner. O yüzden yese düşmenin de şımarmanın da lüzumu yoktur. Keşfi mir'atı serair eyleme ahbaba da, belki bir suret ile ada olur alem buya. Sırlarını dostlarına da açma. Bakarsın bir gün düşman olursunuz, sırların düşmanda kalmış olur diyor. Bir hadis-i şerifi hatırlamanın yeri değil midir? Çok fazla muhabbette ileri gitme, bakarsın sevmediğin biri haline gelir. Husumette de çok ileri gitme, bakarsın can dostun olur. Yaklaşık meali bu olan hadis-i şerifte duygularımıza kapılmamamız ve aşırıya gitmememiz bize öğütlenmektedir. Hissi ve nefsi işlerin sonu hüsrandır. Son beytinde Saffet Efendi der ki, Hak-ı Mevlana'yı saffet sürme-i çeşmeyleyen, on sekiz bin alemi bina olur alem buya. Hazreti Mevlana'nın ayak tozunu gözüne sürme diye süren kimse on sekiz bin alemi seyreden bir arif olur. Perdenin arkasını gören kalp gözü açık, irfan ehli biri haline gelir, yetişir, kemal bulur ve selam. Mesnevi Şerifi tavsiye etmekte, Hazreti Mevlana'nın Divan-ı Kebir'ini ve diğer eserlerini okuyarak kemal bulmayı öğütlemektedir. Biraz önce bir dergiden söz ettim. Saffet Efendi'nin, Ermenekli Mustafa Saffet Efendi'nin, Saffet Aysun'un yazı yazdığı bu dergi Beyanül Hak yüz seksen bir sayı neşredilmiştir. Birkaç defa kapatmalarla beraber dört yıl civarında yayın hayatında kalmış. bin dokuz yüz sekiz yılında çıkmıştır.
İlk sayısı ve hayli ses getiren bir dergidir. Dini, tarihi, edebi, fenni konularda yazıların yayınlandığı ve o dönemin en önemli aydınları, münevverlerinin kalem oynattıkları bir mecra olmuştur. Kimlerin imzası yoktur ki bu dergide, bu mecmuada? Derginin imtiyaz sahibi Ahmet Ramiz Efendi'dir. Şehri Ahmet Ramiz Efendi o dönemin adından çok söz edilen bir münevveridir. Ömer Nasuhi Bilmen, Elmalılı Hamdi Yazır, İskilipli Atıf Hoca, Tahirül Mevlevi merhum, bilindiği gibi, fark edileceği gibi o dönemde en çok adından söz edilen irfan sahibi, pek çoğu şair olan mümtaz kişilerdir ve onların imzalarını taşıyan bu dergide yazı yazmış olması ikbalini karartmıştır vesselam. Saffet Efendi dediğim gibi ömrünün ikinci yarısında devlet hizmetlerinden yasaklı olarak bin dokuz yüz yirmi yediden altmış beşe kadar otuz sekiz sene daha yaşamış ve seksen sekiz yaşında bin dokuz yüz altmış beşte semti hamuşana göç etmiştir. Allah gani gani rahmet etsin. Bir eseriyle, bir şiiriyle merhumun hayatına bir temas etmek istedik. Konyalıları bir Konyalı ile anmak arzu ettik. Bize zaman ayırdığınız için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber olduğunuz için sevgili izleyicilerimiz.